Geçmiş olsun. Baba.
Kızım.
Canım, iyi misin?
İyi, iyi. Ne haber oğlum?
İyi baba, korkuttun bizi ya.
Bastı derdirdik ama iyiyim, iyi.
İyi olacaksın tabii.
Yorma kendini.
E çocuklar gelsenize.
Ha, yok baba yok yok. Sen güzel güzel yat dinlen. Birazcık uyu, biz kapıdayız zaten, konuşuruz sonra.
Evet, torunum nerede? Gelmedi mi?
Songül nerede gerçekten?
Bilmem, evde değil miydi ya Songül?
Ya neyse dışarıda konuşun hadi, yormayın babamı.
Baba biz dışarıdayız. Ya bu Songül nerede harbiden ya?
Ya dedem ne bilek nerede, ara sor.
Ya o araba mezarlığındaki herifler aldılar telefonları, parçaladılar. Sonra ben gittim yeni telefon aldım. Numara kaldı eski telefonda.
E ne var? Geri yüklenir o yeni hatta. Ben halledeyim.
Oluyor mu öyle?
Oluyor oluyor.
Savaşı ne yapacağız?
Ne yapacağız? Bulduğumuz yerde indireceğiz hayvanı.
Abi senin intikamını almış şerefsiz.
Lan bu herif neredeydi? Nasıl ortaya çıktı bir anlayamadım.
Evet. Tamamdır. Mesajları da geri yükledi.
Tamam, hay yaşa, sağ olasın. Bu ne lan? Songül lan bu.
Ha, zahmet oldu yavrum.
Estağfurullah, afiyet olsun.
Ee, nasıl? Bahri Bey'den bir haber yok mu daha?
Vallahi yok daha.
Anne, Sadrettin amca arıyor. Hastaneden herhalde.
Ver ver. Alo Sadrettin Bey.
Alo Ümran. Songül nerede?
Nasıl?
Nasıl? Yoksa kötü bir haber mi var?
Songül nerede diyorum Songül?
Vallahi sabahtan Fatih'le çıktılar.
Nereye gittiler?
Bilmiyorum ki.
Tamam Ümran.
Sa- Sadrettin Bey, Sadrettin Bey. Alo. Bahri Bey nasıl?
İyi iyi. Çok iyi, iyi olacak.
Geç.
Allah cezanı versin.
Ya ne kadar beni burada tutabileceğini zannediyorsun? Sadrettin beni arayıp sormayacak mı zannediyorsun?
Arasınlar Songül. Arasınlar. Bizim artık saklayacak hiçbir şeyimiz kalmadı. Seviyoruz işte birbirimizi ya. Bu kadar basit. Ya herkes bilsin. Herkes duysun.
Sen bayağı delirdin. Ruh hastasına bağladın. Ne sevmesi ya? Kim?
Sus, sakın ses çıkarma. Sakın. Alo.
Fatih. Son günlerde sabah beraber çıkmışsınız.
Burada yanımda abi.
Nasıl senin yanında? Neredesiniz siz?
Abi biz kaçtık.
Ne diyorsun oğlum sen? Kafan mı güzel? Ne içtin?
Abi biz Songül'le birbirimizi seviyoruz.
Ne? Lan Fatih, o fotoğraflardaki sen misin yoksa? Ulan sizin ikinizi de öldüreceğim. Ulan etlerinizi köpeklere yedireceğim şerefsizler.
Abi gelme boşuna sen. Sen kendi yoluna git, biz kendi yolumuza gidelim.
Ulan ben de sizi delik deşik etmezsem benim de adım Sadrettin değil.
Gerizekalı! Gerizekalı! Vasiyetimizi imzaladı, farkında mısın?
Hiçbir şey yapamaz. Korkma, tamam. Hiçbir şey yapamaz. Bak kaçacağız, çok uzaklara gideceğiz, tamam mı? Kurtulacağız.
Allah'ım! Allah'ım nasıl bulamaz? Ay'a gitsek bulur o bizi. Allah'ım aptalsın sen ya, aptalsın! Oh! Oh!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.